Bu ne dergisi? Nisan. Bu şimdi çıkmış. Burada en mühim mesele Şevval ayının ibadetleri falan onlar dolu. Şurada kırmızı harfle e, sayfa on ikiden itibaren yetmiş peygamber sevabı kazandıracak. Yedi kat göklerden yerlerden büyük de olsa günahlarını affettirecek. Bütün isteklerini yerine getirecek. Akrabasını cehennemden azat ettirecek. Alemlerin ibadetlerinin sevabını kazandıracak. Sayfalarla bitmeyen bir sahih hadis. Hakimde geçiyor vesaire kaynaklarda geçiyor. Kaç sayfa onu yazdım. İşte o duayı okumadan, ömrünüzde bir kere olsun okumadan ölmeyin. Bu dergide yani hiçbir kitabımda yok. Çünkü sığmıyor, yetişmedi kitaplara. Bütün tafsilatıyla yazdım. Sayfa on ikiden başlıyor. O dua bayağı da sürer. O duanın başı neyle başlıyor biliyor musunuz? O duanın başı neyle başlıyor? İşte sayfa on ikiden başladı. Tam duanın faziletlerini, sevaplarını, mükafatlarını, rivayetlerini hepsini yazdım, yazdım, yazdım. Size hazırladım. Sayfa yirmi üçte bitiyor. yirmi üçte duanın kısa okunuşu, uzun okunuşu ikisini de yazdım. İşte bu dua, bundan faziletli zikir ve dua yok diyor ulema. Bundan faziletli zikir ve dua yok diyor. Bu tesbihattan daha büyük yok diyor. Neyle başlıyor? Sübhane men azharal cem, ya men azharal cemile ve seteral kabih. Ey güzellikleri gösterip kötülüklerimizi, günahlarımızı örten Allah diye başlıyor. Devamında Allah'ımıza acayip metiyeler var. Onun için çok büyük faziletleri var. Nisan dergisini aman aman o dua hiç daha okumadınız. Ben biliyorum. Çünkü ben yazmadım ki. Başkası da yazmıyor size bir şey. Onun için ben okuyorum. Arada okuyorum. Ama siz de okumadan ölmeyin diyeceğim bir dua. Okuyun. Orada on sayfadan fazla faziletlerini görün.